Böyle hocalar candır. Evet ilk dersimiz kök bilgisi. Heh. Kiş kökü. Kiş. Kiş diye bir kök mu var lan? Oğlum ne oluyor lan beni nereden duyuyor bu? Duyarım. Kulağımla da duyarım, gözümle de görürüm, saçını da yonarım. <laughs> ee, tamam matematik dinleyelim. Matematik dinleyelim. Eksi altı sıfırdan kökler toplamı. Eksi B bölü adan hocam cevap 5'tir. <laughs> Kusura bakma da nah 5'tir. Tamam. E, tarih. Sultan Sultanahmet Camii'nin mimarisinde batının etkisi var mı yok mu? Var. O var diyen ağzının üstüne bir tane çakarın. Şuraya yine Oğlum ne oluyor olayım, lan? Bir tane vurun. Sana ne diyorum ben? Bu dönem ee, batının tamam. etkisi. Tamam. İyilik etleri. İyilik etleri. İlk gelen. Bak ilk parmak. İlk gelen iyilik. Tamam. Sonraki hal kaynaştırma.